Yıkılamayan İzmir halkı da göğsünü gere gere dolaşmaya devam edecek.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'den milletvekili adayı gösterdiği Genel Başkan Yardımcısı ve Taraf Gazetesi eski yazarı Yüksel Taşkın'ın Atatürk ve Kemalizmle ilgili sözleri gündem olmayı sürdürüyor.
Çok değerli Genel Başkanım.
Yüksel Taşkın'ın Kemalizm ırkçılıktır gibi sözleri ve bu yöndeki eski yazıları özellikle iktidar tarafından seçim çalışmaları ve adayların açıklamalarında gündemde tutuluyor. Taşkın, eleştiri ve tepkiler karşısında sessizliğini korurken ilk savunma İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'den geldi.
Bir yandan hepimiz
Başkan Soyer, Ege'de son söze yaptığı açıklamada Taşkın'ı tanıdığını belirterek kendisine haksızlık yapıldığını ifade ederek şunları söyledi.
daha çok entegre etmek
Yüksel Taşkın bu partiye Taraf gazetesinden geldi ama sonrasında başka bir yolculuk izledi. Hepimizin yaşamında olduğu gibi bir değişim geçirdi. Bugün geldiği noktada genel başkanım kendisini genel başkan yardımcısı yapmışsa, Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan sadakati ve mutlaka bir yerde durduğu için yapmıştır. Taraf gazetesi yazarı olarak kalmaya devam etseydi genel başkan yardımcısı yapar mıydı? Yapmazdı. Ama demek ki onun da bir kişisel değişimi var. Yüksel Bey'in bu partiye kazandırdıklarının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
tespit etmiş durumda arkadaşlar.